Salonda iki tane kanepe vardı zaten bildiğimiz düz. Bir tane kanepe lekeliydi, kirliydi. Kesinlikle Ceylan o iki kanepeyi silmesi gerekiyor.
Geç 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 geç. Ceylan bunu atak camdan silkeliye.
Neyi?
Bunu.
Hayır olmaz.
Bu camdan sirkelenir mi? Hele bir bak.
Çabuk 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 çabuk.
Benim günümde evin çok küçük, en azından bir halı silebilirdin dediler. Ee, ben de bugün aynı performansı onlardan bekliyorum. Halıyı muhakkak silmelerini istiyorum.
Ceylan Hanım, halıyı silecek misiniz?
Hayır.
Küçük başlığa bunu süpüremezsin, yapışır.
Şöyle çekeceğim çünkü.
Yukarıdan çek.
Bunu mu istiyorsunuz?
Ondan süpürülmez bu halı. Bitmez.
Bununla.
Hayır, ne olur mu?
Ya bu?
Süpür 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 süpür.
Ceylan Hanım gelsenize buraya. Sizin piliniz bitti galiba. Baksanıza hareketleriniz çok yavaşladı.
Kadının modunu düşürme.
Onu kaldıralım mı şu?
Ceylan ama halıyı kaldır da ele konu çek.
Kadın kolunu kaldıramıyor.
Ne yapsın, o kadar yağ terledi ki zavallı.
Ne yapıyorsunuz?
Hep gitti mutfak dolaplarına, gözün kör olmasın.
Allah sizi kahretmesin.
Kız kalk şunun altından, ver şunu bana, daha süre gidiyor, ver.
Gılladıkça gılladı yani.
İyi gıllandık, dur ses etme. Her yer toz olmuş, bak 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 bak. Ceylan aha aha aha. Sen şimdiden sabır çekmeye başla, anca biter.
Öf öf öf. Amma pismiş bu koltukların altı.
Sen bunu bana ver. Bunu ben sen cama gir çabuk camı.
Kadir, Ceylan Hanım o camı sana sildirmek istiyordu.
Ben siliyordum mutfaktakini, sildirmedi bana. Silsin o zaman.
Arkadaşlar buraya güzel bir planlama lazım.
Planlamamız hazır, bir şey kalmadı.
Yerleri sileceğim, koltuğu sileceğim, çıkacağım.
Kız sen ne yapıyorsun?
Ne? Sıkayım da tertemiz olsun.
E kova az gelsene suyla.
Dur önce şunu sıkayım.
Bir an dedim ki elinde bez yağ söcüyle cam mı silecek?
Hadi Ceylan Hanım, canlanın biraz.
Rahat dur be adam. Bak zaten ya yastıkları al.
Süremi öğrenebilir miyim?
Bir saat dört dakikanız kaldı.
Saat dört dakika, süper.
Kız acıların kadını Ceylan. Ne?
Ay arı Sokuyordu beni.
Allah'ım yarabbim, bütün örümcek böcek alemi bu kadının peşinde.
Tüm börtü böcek kadını kovalıyor. Bak nasıl panikledi kadıncağız. Süpürgeyi yan yatırmış öyle kullanıyor. Farkında değil.
Süpürge gider yan gider tello. Hele ver.
Camların çerçeveleri eski bir yapıya sahip. O yüzden çok pis. Onların hepsinin gayet temiz olmasını istiyorum. Çerçevelerin bembeyaz parlatmasını istiyorum.
Kasapta et kaynana, başında bit kaynana. Ben kızınla yan yana, sen dışarı kaynana. Kaynanayı ne yapmalı, kaynar kazana atmalı. Yandım damat dedikçe altına odun atmalı.
O gelin değil miydi?
Damat da olur. Niye erkeklerin kaynanası yok mu? Kız anaları daha fena oluyor. Hele düğün zamanı o çarşıya giderken ebele sanki ceylan avlayan aslan gibiler. Huh! Nerede daha pahalısı vardı onu aldırsak.
Dışı silecek miyim?
Kanatları sil, dışını altına elini yeti. Şu sehpaya bakın, ümmeti Muhammed. Hele bunun haline.
Kaynana sehpası.
Onu görümceye vermek lazım. Ah ah. Huh! Kız sen sekiz tane görümceyle nasıl baş ediyorsun?
Üç tanesi ölmüş ama.
Ne?
Üç tanesi ölmüş.
Ölmüş mü üç tanesi?
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Görmedim yani.
Kalan sağlar bizimdir onlar.
Kalan sağlar bizimdir. Aram çok iyi onlarla ya.
Maşallah. Annem altı taneye on yedi sene zor dayandı vallahi. Kadın sonunda pes etti.
<laughs> Bıraktı mı?
Boşandı. Baktı ki çekilecek dert değil bunlar.
Bence enerjisi de bitmiş. Hatta, hatta koltuklar da silinmemişti daha. Bilmiyorum nasıl yetiştirecek.
Bak şu aralara kadar da giriyorum. Bez girmediği halde ben onu oraya koymaya çalışıyorum.
Cam temizliği önemli. Rakipleriniz cama dikkat edecekler.
Biliyorum cam temizliği çok önemli. Ona dikkat edeceklerini de çok iyi biliyorum. Ama camım da çok kirli ve inşaat kalıntıları var. Onu da göz önüne almalarını istiyorum. Feci şekilde beton var her tarafta. Ya ben spatula ile girdim. Yani cama spatula ile girilir mi? İşte e, beton kalıntılarının olduğu kanıtı. Bununla sildim.
Siz biraz yavaşladınız mı Ceylan Hanım? Modunuz mu düştü sizin?
Modum düşmedi. Sadece şu beton kalıntıları çıkmıyor, benim sinirimi bozdu.
Duyuyorsun değil mi Kadir? Kadın beton kalıntılarını temizliyor.
Kız sen iyi misin?
Ama çıkmıyorlar.
Kız çıkmasın sana ne dışarıdaki mermerden?
Ama söyleyecekler.
Ya söylesene, senin ağzın yok mu? Oo, onlara bakarsan oo, onlar her şeyi söylerler.
Dışarıda
Sen de boyuna ne kadına diyorsun ki yok modun düştü modun düştü. Ne kadar güzel yarışmacı motive ediyorsun.
Beğenmiyorsan sen motive et.
dışarı beni ilgilendirmiyor mu şimdi?
Ceylan, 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 Ceylan.
Ben ona göre girmeyeyim efendim.
Sen iki çocukla sekiz sene kayınvalidenin evinde iş yaptın. Her yere sildin süpürdün, sekiz görümcenin içinde sağ kalan bir gelinsin. <laughs> Burada kalkıp üç beş tane yarışmacının lafıyla hareket ediyorsun.
<laughs> Evet. E, yalnız bak puan kırmak için yapacaklar.
Yalnız, yalnız cam silmen ne kadar da uzun sürdü.
Puan kırmak için.
Sil sil bitmiyor.
<laughs>
Çek şu camdan. Bu evde dört saati tam anlamıyla kullanabildim.
Bence kullanamadı.
Göstermelik silmiş Ceylan Hanım. Siliyormuş gibi yapmış.
E, koltuklar silinmemiş. Salonda ne yaptın sen?
Sen de kendine göre iyi yaptın ama bence boş yaptın.
İkinizin birinci olmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
O kadar çok detay vardı ki hepsini hani bir tabir vardı yalap şap yapmış.
Ne arıyorsunuz peki?
Ayrıntıya girdi.
Herkes dört dörtlük her yere yetiştirebilecek mi?
Eğer Fatma abla sen çıkarsan benden çok felaket kork. Bir daha anladım. Hayat bana bir daha bunu gösterdi. Hiç kimseye vicdan göstermeyeceksin.
Sen o camı ondan mı siliyorsun?
Mavi.
Onu bırak, yap bir durusu, durusuyla sil. Ondan o cam silinir mi hiç? Yuğulur mu o cam?
Ama ben bir kere tozunu aldım bunun.
Senin kaynananın adı neydi kız?
Aldım. Cavidan.
Cavidan Sultan. Ellerinden öpüyorum. Sen bu geline hiç cam sildirmedin mi kız? Fıs fıstan al çamurlu camı siliyor. Ey gidi Cavidan Sultan. Sen bu gelini al, bir daha baştan yaz. Ben sana diyeyim. <laughs> Hem de çamurlu cam, bari durusuyla al, sık da ele sil. Erzurum yaylası ya. Hey gidi Erzurum. Erzurumlar seni izliyor. Ceylan.
Kadir, sen ne kadar güzel motive ediyorsun yarışmacıyı böyle.
Ben gerçekleri söylüyorum. Finalde bunları Nazire söyleyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.